Evet arkadaşlar, otuz ikinci soruda e, karışık verilmiş cümlelerden bir bütünlük sağlayacağız ve baştan dördüncü cümle kaçıncısı olmalıdır dedik. Metni hatırlıyorsunuz. O yüzden tekrar ben bir sıraya diziyorum. İlk cümlemiz iki numaralı cümle olmalıdır. Uzlaşma, mahkemeler dışında uzlaştırıcı kurumlara başvurularak gerçekleştirilen bir çözüm yoludur. Giriş cümlesini yaptık. İkinci cümle arkadaşlar beş numaralı cümle olmalıdır. Niçin? Bir çözüm yoludur. Bu çözüm yolunda bağlantıyı sağladık. Arabuluculuğa benzer şekilde gizlilik esas alarak bir yöntem takip edilir. Üçüncü cümlemiz bir numaralı cümle olmalıdır. Niçin? Uzlaşma ile arabuluculuk arasındaki fark ise e, arabuluculuk çözüm yolu olarak arabuluculuk ve uzlaşmadan bahsettik. İkisi arasındaki farkı söylüyoruz. Uzlaştırıcının bu sürecin herhangi bir aşamasında taraflara uzlaşmak teklifi sunmakla yükümlü olmasıdır arasındaki fark. Sonra dedik ki arkadaşlar dört numaralı cümle üçüncü cümle olmalıdır. Niçin? Arabuluculuk yönteminde böyle bir teklif, teklif sunmakla yükümlüydü. Böyle bir teklif yapılması söz konusu değildir arabuluculukta. Son cümlemizde arkadaşlar bir dördüncü cümle olmalıdır. Bundan dolayı çözüm arayışlarında daha ziyade inisiyatif alırlarmış. Dolayısıyla arkadaşlar baştan dördüncü cümlemiz hangisi olmalıdır? Ceyhan maddesi olmalıdır.